Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Yeni bir atama müjdesiyle daha karşınızdayız. Karayolları Genel Müdürlüğü üç bin sürekli işçi alımı yapacaktır. Bu videomuzda da kadro dağılımından, başvuru şartlarından ve başvuru nereden nasıl yapılır ondan bahsedeceğim. Öncelikle kariyer kapısına giriyoruz. Kamu iş ilanları sekmesinden Karayolları Genel Müdürlüğü ilanını bulup tıklıyoruz. Resmi sitede ilan var arkadaşlar. Oradan da bakabilirsiniz. Başvurular iki Mayıs'ta başlayacak ve sekiz Mayıs'ta sona erecektir. Başvurular İşkur üzerinden E-Devlet giriş yapılarak online olacaktır ya da Alo yüz yetmişi arayarak başvuru yapabilirsiniz. Başvurular başlar başlamaz da zaten görüntülü anlatım videomuz da kanalımızda olacaktır. Takip edebilirsiniz. İlanın altında ise resmi açıklama var. Tıklıyoruz. Dediğimiz gibi Karayolları resmi sitesine gidiyor ve oradaki ilana tıklıyoruz. Dağılım yer alıyor. Buradan kadro dağılımına, kadro isimlerine, kaç alım yapacağına, il il dağılımlarına hepsine bakabilirsiniz. K P S S şartı bulunmamaktadır. Kura ile yapılacaktır alımlar. on sekiz otuz beş yaş sınırı bulunmaktadır. Burada da dediğimiz gibi hem kadrolara hem de başvuru şartlarına hem de il il dağılımlara bakabilirsiniz. Detaylar ilk yorumda, ayrıca oradan da ilanı inceleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Başvurular başlar başlamaz İşkur başvuru videosu Rehber Hocam YouTube kanalında olacaktır. Ayrıca ilan ve kadro dağılımını da ilk yoruma bırakıyorum. Oradan inceleyebilirsiniz. Atamalardan haberdar olmak için de kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.